Herkese merhaba. Bugün sizlere kulak arkası hortumlu cihazların bakımı ile ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Kulak arkası cihazlarımız nedir diye soracak olursanız, kulak arkası cihazlarımız böyle boynuzlu, büyük, kulağımızın arkasında takılan cihazlarımız. Onun ucuna bu şekilde bir kalıbımız geliyor. Kendi kulak ölçünüze uygun bir şekilde yaptırılıyor. Sizden ölçü alınıp neye dikkat etmemiz gerekiyor? Hortumumuz sertleşebiliyor kulağımıza takılan kısımdaki. Onun değişimini yapmanız gerekiyor. Ortalama bir buçuk ay ile iki ay arasında sertleşme gerçekleşiyor. Hani değiştirmezsem ne olur derseniz hem sert olmuş olur, küçülme yapıyor. Yani e, plastik sonuç olarak ve sesleri düzgün bir şekilde aktarmıyor. Sesleri bozukluk yaratmış oluyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Onun haricinde e, kalıbımızın kulağa giren kısmı var. Bunun temizliğine dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun temizliğini nasıl yap Kalıbın e, temizliğini nasıl yapacağım diye bir soru işareti aklınıza gelebilir. Fuarlarımız var. Fuarlarımızla beraber hortumun burasına taktığımızda ilerletebilirsiniz. Baktınız ilerlemiyor. O zaman sizlerin e, kutunuzun içerisinden çıkan şu şekilde iki tane aparatımız var. Hangi cihazı aldığınıza göre değişkenlik gösteriyor. Tel kısmıyla alabilirsiniz. Baktınız daha ileride kirler, çıkardığımızda burada fırça kısmımız var. Fırça kısmının yardımıyla birlikte yapabilirsiniz. Cihazınızı yıkamak istiyorsunuz. Cihazı yıkayamazsınız ama hortumumuzu cihazdan ayırdığımızda bunu yıkayabiliyorsunuz. Atıyorum bunu akşamüstü yıkayıp sabaha kadar kurumasını bekleyebilirsiniz. Ya da fuarlarımızdan aldıysanız <clears throat> içerisine taktığımızda içerisindeki sıvıyı dışarıya aktarıp kullanabilirsiniz. Hani onun haricinde dikkat etmeniz gereken, son toparlayacak olursak, onun haricinde yapmanız gerekenler yaza girerken ve yazdan çıkarken işitme merkezlerine uğrayıp cihazlarınızın bakımlarını yaptırabilirsiniz. Ee, başka anlatacağım bir şey yok. Aklınıza takılan bir şey olursa, aklınıza takılan bir şey olduğunda D M yolundan, e, numaralarım her yerde mevcut zaten. E, numaralarım üzerinden de iletişim kurabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.